Evet, selamünaleyküm. Şanlı Emlak'a hoş geldiniz. Bugün Balıkesir'in Gönen ilçesine bağlı Kavakoba köyündeyiz. dört yüz altı metrekare bağımız tanıtımını yapacağız. Bağımızın sınırı buradan başlıyor. Buradan yukarı doğru dört yüz altı metrekare. Diğer sınırda gösterdiğim yer burası. Hemen hemen sınır ağaç sayılır. Bağımız Gönen'e yedi kilometre mesafede. İçinde çeşitli ekim dikimler yapılmış. Şu an bulunduğumuz yerde su yok. Yani bağımızda su mevcut değil. Hemen kırk elli metre yukarısı yol. Burası Kavakoba köyünün girişi. Hemen üstümüzde, e, imar sınırı mevcut. Şöyle göstereyim. Bağımız dört yüz altı metrekare. Balıkesir Gönen'e yedi kilometre mesafede. Havası, manzarası bu şekilde. Şöyle gösteriyorum. Zaten bağ bahçeye yürüyerek geliniyor. Bağ ve bahçenin araba yolu olmuyor. Normal. Buradan yürüyerek geliyoruz. Hemen yoldan aşağı doğru bağımıza iniyoruz. kırk elli metre mesafede yola. Bağımız bu şekilde. Evet, bağımızın köye mesafesi. Burası köyün girişi. Şöyle gösteriyorum. Dönüyoruz. Bağımızın girişi buradan. Aşağıdan da bir giriş var. Aşağı kapatılmış ama tekrardan yapılacak oraya kapı. Bağımız hemen şu aşağıda kalıyor. Bu ilk bağın aşağısında kalıyor. Yolda bu şekilde. Hemen hemen ana asfalt yola cephe. Buradan, buradan Gönen'e yedi kilometre. Şöyle gösteriyorum. Şurası imar sınırı. Bizim bağımız imar sınırında kalmıyor. Ama imar hemen dibinde. Şöyle gösteriyorum. Köyün girişi. Etrafı da bu şekilde.